Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kit'i 1000 kupa yapacağız. Son bir kupa kaldı. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ilk 5'e girersek bizim için yeterli.
Where did that small red...
Böyle bir küplerimizi alalım. Şu şeyi kesmek istiyorum ya. Of, az daha ölüyor. Bak bir de hala peşimizden geliyor. Arkadaşlar, her yerden dışlanıyoruz ya. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Çok zorlaştı. Alsa bak, son bir kişi daha ölürse bizim için çok iyi olacak. Aha, bu ikisi hadi birbirlerini öldürsün. Hadi ya, hadi hadi. Evet arkadaşlar, Kit 1000 kupa hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, bazı challenge'lar yapacağım söylediğim gibi. Challenge'lar yapmak için yorumlara yazabilirsiniz.
Some rest.
Evet arkadaşlar, Kit 1000 kupa.
Oh, did I smell tuna?
Abone olup like atmayı unutmayın.